Çeviri işini nasıl yapalım? Önümüzdeki dönemde e, Türkiye'de eğitim görme fırsatını yakalamalarına yardımcı olmak. E, web sayfası üzerinden T R Score şu an Türkiye'de yüz yetmiş beş ülke e, üniversitede e, beş yüze yakın farklı bölümde uluslararası öğrencilerimiz eğitim görmektedir. Şimdi bir Mart otuz bir Mart tarihleri başvuru tarihleri. E, mülakatları biz e, Nisan'ın ikinci haftasıyla Mayıs'ın başı arasında planlıyoruz. En kısa sürede, yani birkaç hafta içerisinde sonuçların açıklanması, devamında da e, kayıt işleminin yapılması gerekiyor. Belge ibrazı işte o dönem. Türkiye Bursları Başbakanlık Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın kurulduğu iki bin on yılından bu tarafa başkanlığımız tarafından yürütülmekte, Genel Koordinasyon Başkanlığımız tarafından yürütülmekte olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları hariç dünyadan farklı ülkelerden e, öğrencilere verilen bursların kısa tanımlamasıdır. E, yaklaşık yüz elliye yakın ülkeden e, bugün otuz beş bine yakın öğrenci Türkiye'de eğitim görmekte. Bunların e, on üç bin civarı da Türkiye bursları kapsamında e, Türkiye'de eğitimlerini sürdürmektedirler. Bizim amacımız e, Makedonya Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamına ulaşabilmek. E, bu gayeyle e, pazartesi gününden bu tarafa Makedonya'dayız. Bir haftalık bir süre içerisinde e, Üsküp başta olmak üzere İştip, e, Tetova, Kalkandelen, Ohri, Manastır, Struga e, gibi şehirleri e, de bulunan üniversiteleri ziyaret ediyoruz. Üniversitenin yetkilileri ve öğrencileriyle e, görüşerek, toplantılara katılarak e, Türkiye bursları hakkında bilgilendirmede bulunuyoruz. Özellikle e, burada bulunmamızın gayesi yüksek lisans ve doktora programına başvuracak adaylarla ilgili bir tanıtım programı. Takip edebilirsiniz. İnternet üzerinden de başvuru yapacağınız web sayfaları bunlardır.